Merhaba, Gülsüm'ün İğnesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün maydanoz iğne oyasının nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Bu örneğim gerçekten çok sipariş alan bir örnek. Sizlere de nasıl yapıldığını göstermeyi istiyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğeni bırakmayı, videomu beğenirseniz beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Fuşya pembe 779, morum 535 ve üstüne gittiğim renk 524. Yeşilim de 728. Oyalı suni ipek kullanıyorum. Tabi siz isterseniz başka iplerle altın başak, leylak onlarla da yapabilirsiniz. Bakın size yazmaya yapılmış halinde göstereyim. Bunu ben belki 9-10 sene önce yapmıştım. Yazmaya yapılmış halde böyle arkadaşlar. İstediğiniz sıklıkta ve aralıkta siz de yapabilirsiniz. Şimdi ben size yapılışını tek tek anlatayım. Şurada kaldım. Bu gözlememe battıktan sonra yanındaki gözlememe tekrar batıyorum. Yani bir zürafa oluşturdum bakın arada. Tekrar geriye geliyorum. Üzerine bir tane küçük zürafa yapıyorum bakın. Net gözüküyor mu arkadaşlar? Net olarak tekrar tepesine çıkıyorum bakın şöyle oldu. Bir tane bülbül tükrüğü yapıyorum bakın şu şekilde. Şimdi yanına uzun bir fırçık şöyle bakın. Uzunluğu kısalığı siz ayarlayabilirsiniz ve bunun tepesine ipimi çıkarıyorum, düğüm atıyorum yani şu şekilde. Tekrar bu düğüm attığım yere küçük bir zürafa, fırçık ne derseniz artık küçük bir göz oluşturuyorum. Bu örneğimi daha sonra buraya yapacağım. Şimdi buradan 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncüye batıyorum ve uzun, birazcık uzun yapıyoruz ve sabitliyorum, ipimi çekiyorum. Tekrar dibindekine batıyorum. Şu şekilde bir küçük zürafa oluşturuyorum. Tekrar tepesine batıyorum. Geriye geliyorum yani. Ve şuraya bir tane daha küçük ne yapıyoruz? Fırçık ya da gözlem. Bakın şöyle sıkılaştırdım. Bak bu şekilde oluyor ve bunun içine iğnemi sokup tepesine çıkmayı sağlıyorum. Yani bülbül tükrüğü yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar geriye iniyorum. Bakın. Ve tekrar büyük uzun bir Pırçık yapıyoruz. Ya da ne diyeyim, pırpır uzun olacak ama arkadaşlar. Bu bülbül tükrüğünüzden uzun olursa gayet düzgün olacaktır. Bununla bunun arası o boyutlarını aynı şekilde ayarlamanız lazım. Çünkü bir hizada olursa modeliniz daha düzgün olacaktır. Bakın şu şekilde. Ve tekrar buraya bir gözlem oluşturuyorum. Niçindi bu? Modelimizi kurabilmek için de. Ve yeniden aşağı iniyorum. Ben bunu tamamlayayım. Bakın. Bakın ben bunu bitirdim. Şu şekilde altını bitirmiş olduk. Ve makasımla ben bunu keseyim. Siz devam ettirirsiniz tabii ki. Ben örnek çıkarmak için kesiyorum. Şimdi hangi ipimi alayım? Moru alalım. Morum 535'ti. Ve şu model kurmak için koyduğumuz, bakın, buna ipimi sabitliyoruz. İpimi ben sabitledim. Bakın şu şekilde. Buraya küçük bir gözlem oluşturuyorum ya da zürafa diyeyim. Bakın. Çok büyük yapmayın. Tekrar tepesine batıyorum. İpimi yukarı çıkarmış olacağım hem. Sıkıca attıktan sonra tekrar bakın aynı yere geriye indiriyorum. Yani bülbül tükrüğü yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bir tane daha bülbül tükrüğü yapacağız. Bir tane küçük gözlem oluşturdum. Tekrar tepesine geldim. Tekrar ortasına tekrar batıyorum. Geriye ipimi indiriyorum. Bu ikincisi. Bundan 3 tane yapacağız. Tekrar bir tane daha zürafa oluşturuyorum. Ve tekrar tepesine batıyorum. Ve tekrar ortasına geldim. Bu düğümü sıkın. Bakın şu şekilde. Ve şuraya yapacağım artık, şu ortasına pembe yapacağım. Bunu ben ipimi burayı birleştirmeyi de göstereyim size kolay yöntemini. İpinizi buraya aktarmak için koparıp şey yapmayın. Ben sürekli bu şekilde yapıyorum. Bakın. Bunu buraya düğümledim. Daha sonra makas yardımıyla makasımın ağzını şöyle kestiğim zaman hem ipimin telef olmuyor hem de kolay geçiş yöntemini sağlıyorum. Tekrar bunu yapalım. Bakın şu şekilde birinciyi oluşturalım.
Şu 2. Ve kolay kolay bozulmuyor bu. Ütüye de bir kere ütülediğinizde. Benim deminki gösterdiğim yazmam belki 10 senelik büyük kızımdan sonra mı yaptım hatırlamıyorum ama rahat bir 10 senesi var yani. Bakın şu 3. Biraz daha küçültelim. Bu da 3 oldu. Bakın. Ben şu araya da pembemi yapıp geriye döneyim arkadaşlar size. Bakın pembemi de yaptım. Şimdi şuraya 524 ben ucuna şey yaptım. Pembe yaptım. Hani ortasını mor yaparsanız demek istediğim etrafını açık renklerle gidin. Yoksa modeliniz gözükmez. Buraya ipimi sabitledim bakın dibine. Şimdi şuraya çıkıyorum. Ben sağdan sola doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu şekilde tepesine battım. Şimdi şu araya ineceğiz arkadaşlar. Şuraya bakın. Şöyle bakın. Tekrar şuraya tepesine bülbül tükrüğümü tekrar ortasına bakın ikinciyi de oluşturup tekrar bülbül tökrüğümün tepesine yine ve tekrar en sonuna, yani şu ip kestiğimiz yere bakın. Şöyle daha yakından göstereyim. Gözüküyor değil mi? Evet, sıkılaştırıyoruz, çekiyoruz ipimi arkadaşlar. Bu şekilde. Ve ipi, bu çok ip koparmalı bir şey olduğu için bakın size püf noktasını da göstereyim. Şu şekilde ipinizi yanaştırıp buraya düğüm atın. Ve ipinizi bu yanına atlarken bakın şu şekilde aradan makasınızı geçirip kesin. Hem ip kirliliği fazla olmuyor. Şu fazlalıkları da alalım. Şu şekilde. Evet. Bunu da yapayım ben sizin için. Bakın tekrar şu dibine battık. Ve tepesine batıyoruz.
Tekrar arasına ipinizi dik çekerseniz açılma yapmaz. Tekrar tepesine bakın. Tekrar şu aralığa ve tekrar yine tepesine batıyorum, bakın şu şekilde ve tekrar buraya iniyorum ve bu da bitti. Bir tanesini de kendim yapıp tekrar döneyim size arkadaşlar. Evet, modelim bitti. Siz ütüleyince daha düzgün duracaktır. Modelimi beğendiyseniz eğer videomu beğenmeyi unutmayın. Videomun devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.